Gençler merhabalar. Hemen bir tane daha soru çözelim. 2022 yılında çıkmış bir denge tork sorusu. Hemen başlıyorum. Duvara tutturulmuş D uzunluğundaki bir ip var. L boyunda bir çubuk bağlanmış bu ipe. Çubuğun alt ucu ise duvara dayalı. Çubuk ile duvar arası sürtünme katsayısı verilmiş ve işte demiş ki yerçekimi etkisi altındaki bu sistemde kaymama durumu için kritik açı sürtünme katsayısı 2 iken 53 derecedir. L bölü D oranı nedir diyor. Soruda şekil de var. Ben buraya çizmedim. Şu yan tarafa çizdim. Aynı şeyi bir de şekilde söyleyelim. Şimdi soru şuydu. Ve diyor ki bu şekilde dengede bu çubuk L uzunluğunun D uzunluğuna oranı nedir? Şu açıda 53 dereceymiş. Şimdi bunu bir tık büyütelim. Yani bizim denge meselemizin dengenin olayı nedir? Bir, toplam kuvvet sıfır olmalı. Bir de toplam tork sıfır olmalı. Şimdi ben kuvvetleri belirlerken mesela bu cismin şurada bir hocam aşağı doğru bir ağırlığı var. G var. Bir de şu tarafa doğru mesela bir ip var. Hatta şu renkle çizeyim. Aşağı doğru bir ağırlık var. Şu tarafa doğru da bir ip çekiyor. Ve şu açı 53 dereceymiş. Hatta şuraya göre bu ipi ayırırsak bu ipin şu tarafa doğru şu açı 37 derece olduğu için bir 0,6 T'si var. Şu tarafa doğru da bir 0,8 T'si var. Başka kuvvet var mı? Bir de şurada bir kuvvet var. Bir duvar tarafından uygulanan bir tepki kuvveti var. Bu toplam kuvvet sıfır olmalı. Sağa kuvvet sola kuvvet eşit olmalı. Yani duvar tepkisi buradan 0,8 T olur. Bir de kaymasın diye şöyle bir sürtünme kuvveti var. Sürtünme kuvveti. Tabii kenarda sürtünme kuvvetini bulalım. Sürtünme kuvveti K çarpı yüzeye basan kuvvetti. Yani katsayı zaten 2 vermiş. Çarpı 0,8 T'den sürtünme kuvvetimiz de 1/10'da 6T. Yani burada bir de yukarıya doğru 1/10'da 6T'lik bir kuvvet var. Tamam. Şimdi ne yaptık? Sağa kuvvet sola kuvvet eşitliğini yazdık. Hocam bir de aşağı kuvvet yukarı kuvvet eşitliği yazarsak ağırlığı da 2.2T buluruz. Çünkü şu da yukarıya, sürtünme de yukarıya. Bir de bu ipin bileşeni var. Şimdi bütün kuvvetleri tanımladık. Dengenin birinci koşulu olan toplam kuvvet sıfırdan yola çıktık. Şimdi diğerine bakalım. Toplam tork sıfırdan yola çıkalım. Yani şuraya göre bir tork alalım. Hatta uzunlukları bilmiyorum.
Şu uzunluğa x diyeyim. Şu uzunluğa da x diyeyim. Şuraya da y diyeyim. Şimdi şuraya göre tork aldığımda sürtünme ve duvar tepkisinin bir torku yok. Ağırlığın bir torku var. Yani 2.2T çarpı x eşittir. Bu ağırlığı dengeleyen bir şu 0.6T'nin bir torku var. Bir de şu 0.8T'nin bir torku var. 0.8T çarpı kuvvetin doğrultusunu çizip dik uzaklığı alıyorduk. Yani y'yi artı 0.6T çarpı burada da düşeyi çizdiğimizde noktanın doğruya olan uzaklığı 2x. Umarım anlaşılmıştır. 0.6T'nin çizgisini çizdim şu şekilde ve bu çizginin dönme noktası olan uzaklığını aldım. Tamam. Ne oldu o zaman? 2.2Tx eşittir 0.8 1.2 2TY. T'ler de gidince 11x eşittir 10y gibi bir şey mi kaldı? Bir yerde işlem hatamız var mı? Bir daha kontrol edeyim. 2.2t çarpı x eşittir 0.8t çarpı y. Pardon, orada şurada bir kopmuşuz. Tamam. Şimdi bir daha baştan alalım. 2.2 tx eşittir 0.8ty artı 1.2 tx. Şimdi şunu şu tarafa atarsam 1tx eşittir 0.8ty. Yani t'lerden kurtulduğumda x eşittir 0.8y. Hatta y uzunluğuna 5 birim desek x uzunluğuna da 4 birim diyeceğiz. Tamam. Şimdi buraya kadar geldik. Hatta şurada L uzunluğunu artık ben bulabilirim. Çünkü L uzunluğu dediğim şey zaten şurada bir Y var. Yatayda bir 2x var. Onun Pisagor'u L uzunluğu. Yani x yerine 4 deyince şurası 8 oldu. Şurası 5'ti. L uzunluğu dediğim şey işte 8'in karesi 64, 25 daha 64, 25 daha 89. Kök 89'muş bu. Burada bir derdimiz yok. Şimdi şu D uzunluğunu bir bulalım. Burada da şöyle bir üçgen var. Yani şöyle bir D uzunluğu var. Bir de şu uzunluk var. Orası 2x zaten. Yani 8. Bir de şurası var. Zaten o ipin düşeyle yaptığı açı 53 derece. Yani 6, 8, 10 üçgeni. 6, 8. D'yi de 10 bulduk. O zaman oranı da işte L bölü D'yi soruyorsa kök 89 bölü 10 bulundu. Biraz işlemi dağınık yaptım. Umarım anlaşılmıştır. Bu soru da böyle bir soruydu. Bir dahakine görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.